on beşinci sorudayız. Parabolle ilgili bir sorumuz var. Y eşittir ax kare, y eşittir bx kare ve y eşittir cx kare gibi üç tane parabolün grafiği var. Şekil, şekilde aşağı inelim. Buna göre A, B ve C'nin küçükten büyüğe sıralanışı soruluyor. Ax kare, bx kare, cx karede mesela herhangi bir değeri arkadaşlar bir koyduğunuzda şöyle neyi elde edersiniz? Cx karede x yerine bir koyduğunuzda c'yi elde edersiniz. Peki bx karede x yerine bir koyduğunuzda b'yi elde edersiniz. Peki ax karede x yerine bir koyduğunuzda a'yı elde edersiniz. Dolayısıyla A B C'nin sıralanışı ortaya çıktı. Negatif tarafta olduğunuz için bu aşağı doğru giderek küçülecektir, değil mi? Öyleyse en büyük C, sonra B, sonra A şeklinde taktiği elde edebilirsiniz. Yani negatif tarafta mesela kollar demek ki nasıl hareket gösteriyor? Katsayısı küçüldükçe kollar iyice daralıyor. Mesela şöyle düşünebiliriz. Eksi x kare, eksi iki x kare, eksi üç x kare giderek daralıyor. Pozitif tarafta da bunun tam tersi oluyordu. Katsayı arttıkça kollar daralıyordu. A, B, C sıralanışı C şıkkında var arkadaşlar.